Arkadaşlar, Deniz Kızı Part 2'ye hoş geldiniz. Bu yüzden sizinle eski rollerimizi yaptık.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi.
Gördüğünüz gibi en son burada çıkmıştık. Buradan deniz kızının evinde idik. Şurada. Bilmem burada metro şey olur mu? Neyse. Bu arada en son gemiyle drift atıyordum.
Burası benim evim değil. Burası benim evim ama burası benim eski evim. İstersen burası sizin eviniz olabilir.
Eski eviydi işte. En son bu oyuncağı gördük. Bu gizem oyuncağı.
Önceden ben cadıydım. Önceden bende bu ev vardı. Artık güzel bir periyim o yüzden oradaki gemide yaşıyorum ben. Ve periler yüksek yerden zıplarlar. Hiç korkmazlar. Ve güçleri kıyafetlerle giydiklerinde periler hiç ıslanmazlar. Saçları biraz ıslanır ama kıyafetleri hiç ıslanmıyor. Size de vereyim mi bu güçleri?
Ben insanım, ben böyle doğdum bana.
Ama o zaman nasıl yaptım ben?
Annen seni doğurdu.
Yok. Ben bu dünyaya ışınlandım. Ben yukarıdan bu dünyaya geldim.
Uzaydan mı?
Yok, yukarıdan.
Yukarıdan nerede, uzaydan sen?
Yukarıda dünyada Allah'ın yanından bu dünyaya geldim ben. Bakmak için bu dünyada ne var? Bakın küpelerime aslında. İyi bakın. Öne bakın. Il y a un truc de chrétien. Approche, approche-toi.
Abi gördüm Christian şeyi var. Sen Christian mısın?
Evet, sen de Türksün aslında. Ben
Ya Allah'ın yanından geldim.
Ben Alanya'dan geldim. Evet ama işte şu aslında ben Türkiye'de doğmadım. Ben aslında Kore'de doğdum. Fransa'da doğdum yani.
Kore'de doğduysan Korece merhaba de.
Konnichiwa.
O Japon.
No.
Ben bile biliyorum Korece nasıl.
Yüzmeyi biliyor musunuz? Öğreteyim mi?
Biliyorum. Biliyorum.
Tamam.
Sıkkın bir gibi biliyorum. Arkadaşlar
Perileri öyle söylenmez. Perileri güzel, güzel şeyler söylenir.
Arkadaşlar part 2'yi burada bitiriyoruz. Part 3 için abone ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz. Burada bitiriyoruz ve bye bye.